Aa! Sen onu nasıl yaptın öyle? Nasıl yaptın anneciğim onu öyle? Wow! Çok ilginç.
Evet.
Evet, çok ilginç. Kepçeyi ıslak mendille kaldırdın. Oh! <laughs> Düştü. Düştü. Bir daha mı kaldıracaksın? Oo, Yiğit Ali kepçeyi kaldırdı. Sen nasıl kaldırıyorsun kepçeyi? Kocaman o kepçe. Bravo sana.
Tamam.
Bravo sana Yiğit Ali. Oley. Ay, ekskavatör orada kaldı.
Yok.
Evet arkadaş, ekskavatörü burada bıraktı Yiğit Ali. Nereye gitmiş ekskavatör? Aa, olmadı. Kaldırdı. Aferin sana. Ekskavatörünü de yanına getirdi Yiğit Ali. Evet.
Dermiş.
Bip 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 bip.
B, B.
Düştü mü? Kaza yaptı sanırım.
B.
Ne yaptın?
Dedim.
Aferin sana. Kamyonu düzeltti Yiğit Ali, ekskavatörle kaldırdın değil mi? Aferin anneciğim sana. Vurma ama öyle. Neden vuruyorsun?
Bak.
Kırılır. Kırılır anneciğim öyle.
Bak. Anam. Anam.
Ben gidip kahvaltı hazırlayabilir miyim babaya? Olur mu anneciğim? Yiğit, ben gidip kahvaltı hazırlayayım mı?
Açı çıkmış.
Evet, ekskavatör düştü.
At. At. Abar.
Ne yapmış araba?
Oh.
Ne yapıyorsun öyle? Onu mu taşıyacaksın?
B. B.
Aa, düştü.
B. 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 Düş. Düş. Düş.
<laughs> Oo, ekskavatör geliyor.
Otur. Dört.
Tamam geleceğim annem, biraz oturayım. Yoruldum. Bebek yorulmuş, tamam mı?
No. No. No.
Tamam hadi oturdum.
Arkadaş.
Evet arkadaş, Yiğit Ali kepçeyle oynuyor. Ay kaçtı. Aa, koltuğun altına gitti. Nasıl çıkaracaksın şimdi?
Mama.
Nasıl alacağız şimdi onu?
Baba.
Çok ileri gitti.
Dedi.
Evet, babanın uyanması lazım almamız için.
Baba. Bakayım.
Alamayız oradan. Çıkmaz annem, çok aşağıda bak. Gördünüz mü?
Arkadaş. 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 Arkadaş.
Nereye basıyorsun? Basma ekrana. Heh.
Arkadaş.
Evet arkadaş. Yiğit Ali ekskavatörünü alta attı. Koltuğun altına gitti.
Arkadaş. Çünkü arkadaş. Çünkü arkadaş. Çünkü
Tuğba. Gel gel.
Dokuz.
Canlı yayın açmış, telefonu elimden aldı arkadaş diyor bak ekskavatörüm altta.
Arkadaş.
Söyle arkadaşlarına.
Bir şey diyeceğim. Şu an biraz
Arkadaş. Bakın.
Bakın. Çok kötü aklıma çok acıyor. 2 gündür
Bak.
Bana
Çünkü
Al oradan arkadaşlarına söyle, sana yardım etsinler.
Burası mı tam?
Evet. Niye acıyor olabilir?
Tamam.
Yok, eklemleri, eklemleri var.
Arkadaş. Çünkü arkadaş.
Ölüyorum ağrısından. Kolumu kaldıramıyorum biliyor musun? Böyle yap. Aha bak şu an yapınca böyle yapınca acıyor.
Gitmiş.
Kim gitmiş? Arkadaşlar mı gitmiş?
Ekskavatör.
Yardımcı olmamı ister misin sana?
Ateşi.
Koltuğun altına gitmiş diyor.
Ekskavatörü alayım mı? Ekskavatörü.
Al.
Al.
Tamamdır.
Tamam hadi Tuğba alıyor. Göster arkadaşlarına, Huva alıyor de.
73 kişi bizi izliyormuş. Böyle kal. Böyle kal, ekskavatörü alacağız. Tam söyleyemiyorum da aşkım. Tut sen bunu. Arkadaşlar görsün aldığımızı, bekle.
No.
Kamerayı kapatma. Tamam tut.
Ver.
Tamam tut ama kamerayı kapatıyorsun.
Aferin sana.
Aşkım beni gösterme. Ekskavatörünü göster. Ay. Neden gelmiyor?
Neden?
Neden gelmiyorsun?
Neden?
Oh.
Al.
Oy. Yanlış yere gitti. Ya neden yanlış yere gitti?
Oradan gitti.
Çekil çekil çekil. Çekil çekil çekil. Yine yanlış yere gitti. Aa, koş diğer taraftan al.
Yiğit git yandan al yandan.
Hadi.
Git al hadi oradan.
Hadi.
Hadi.
Ah. Hadi al.
Söyle arkadaş aldım.
Evet.
Söyle arkadaşlarına aldım.
Aldım.
Aferin sana. Ay, saçımı yapayım önce. Ne yapayım?
Senden bir şey isteyeceğim. Patates biraz airfryer'e atar mısın? Ama şeyi koy. O alttaki şey var ya, kabı.
Allah. Tata. Kakanış.
Arkadaşlar bitmiş, kapatalım mı? Tamam hadi bay bay yap arkadaşlara. Aferin oğluma.